Babamla birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Aşamalı oynuyoruz. Hazırım. Baba hazırım ver. Baba merhaba de.
Merhaba.
Ben ne alsam? Bu benim hesabım değil arkadaşlar. Benim hesabımda babam oynuyor değil mi baba? Benim tabletimde de hesapta babam oynuyor. Bu benim hesabım olmadığı için burada çok karakter yok. Hadi adamlar şu yıldızı almam lazım. Onu öldüreceğim ben. Ölüyordum az kalsın. Ay öldüm be. Baba sen benim hesabımdan oynadığın için sende Emre var. Arkadaşlar ben niye kendi tabletimden oynamadığımı sorarsanız, çünkü video telefonumda olduğu için ben telefondan oynamak zorunda kalıyorum. Anladınız? Babam Amber, bakın babam Amber. Şu şarkıcı. Şurada babam. Şu babam bu doğdu. Bakın arkadaşlar. Ben de Darwin baba. Seni öldürdüm işte. Öldürürüm. Oh, öldüm ben. Adam öldü.
Evet, kazandık.
Yes be, kazandık. Yıldız oyuncu babam olmuş. Yıldız oyuncu babam olmuş. Tabi o kadar iyi karakterle oynarsa bizde kötü karakterler var arkadaşlar. Şimdi bu babamın hesabı. Ama YouTube kanalı burada. Çünkü telefonumda. Baba şeylere baksana. Baba.
Evet.
Görevlerin ödüllerine baksana. Hani görevler yapınca ödüller geliyor ya.
Hı hı.
Oraya baksana. Bana bayağı güzel şeyler çıktı orada. Sana da çıkmıştır.
Ben tamamladım daha ya.
Yap, tamamladın mı hiç? Bir baksana.
Tamamlamadım.
Time to take Spooky for a walk.
Tamam. Senin görevin mi var? Senin aşamalı görevin mi var?
Evet. Senin de var.
Ben bakmadım görevlere. Ben görevlere hiç bakmadım.
Evet, şu adamın bunu yener miyiz bilmiyorum. Ha, Spike var bizde. Ha baba, sen misin Spike?
Evet ya.
Ay vurur yatı yatı ba. Siyah sayfalar. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar, bu videoyu sabah çektiğimiz için biraz sesim açılmadı.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ay, kusura bakmayın. Ay vurur yatıp yatıp ba. Ya baba, bu Ömer oynamıyor.
Oynamasın, biz ikimiz de yenebiliriz ama. Yendik zaten.
Oh be. Yıldız oyuncu sen olmuşsun. Bak dur şimdi.
3 tane daha yaparız, adam olmuyor.
Dur, ben görevlerime bakacağım ben de. Biz bayağıdır oynamıyoruz. Görevler birikmiş he.
Evet.
O görevler bayağı birikmiş. E biz bunları nasıl yapacağız? Bu kadar birikmiş. Çok birikmiş baba. Baba, görevler çok birikmiş.
3 tane daha aşamalı yaparsan çok güzel yükseleceksin.
Gotta stay calm.
Ama görevler çok büyükmüş ki.
Hadi.
Natal geldi. Baba, takım lideri benim. Takım lideri benim. Bak. Takım lideri benim.
Knockout mu? Knockout'u zor kazanacağız ya.
Aman, güçsüz karakterler var, yeneriz. Tamam. Öldürdüm bir tanesini.
Sen öldürdün, ben öldüm. Kaç kaç.
Ben öldürdüm bir tanesini.
Oh be. Bravo.
Hadi. Yenmemiz lazım.
Sen neler yapıyorsun? Bu tek başına oldu ya.
O bak bak bak. Dört adam öldürmüşüm. Oo. Sıfır tez ölmüşüm. Dört adam öldürmüşüm.
İki şey daha kazanalım ya.
Yıldız oyuncu olmuşum. Nasıl, ne yaptım ben ya? Ne yaptım ben ya? Oyuncu ya. Neredeyse hepsini kendim aldım değil mi? İki adam daha öldürseydim ben alıyordum hepsini. Değil mi?
Evet.
Elmas takmaca çıktı. Hangi karakteri seçeceğim? Ben Darl'ıyım yine. Darl. Hep Darl. Abi ben Chester'ı niye almıyorum? Chester varmış.
Ne olmuş?
Ben Chester'ın olduğunu görmedim. Chester var mı? Ben Chester'ı alacağım. O Chester miydi? Fancy miydi? Görmedim onu. Bir bakarım. Chester miydi? Fancy miydi? Ay bu adama ne yaptın ya? Öldür onu bize! Öldür bunu! Geberdim. Adam Edgar geliyor baba, Edgar geliyor. Baba Edgar bana saldırıyor. Heh, Edgar bana saldırıyordu, öldürdüm bak. Öldürdük. Baba ben biraz savaşmayacağım. Benim 4 tane elmasım var ya.
Oğlum al, benim de var dört tane elmasım, adamlara geçti şimdi. Neden?
Ben saklanıyorum.
Uğraşmıyorum seni.
Adam seni de gebertirim lan. Herkesi benim elmasını. Geberdim.
Dur oğlum öldür.
He, hemen deri taşın. Lan deri taş. Şu çocuk.
Kaç sen saklanma gerizekalı. Ben seni koruyorum, gel gel. Gitme hiç.
Oh, yes be. Yes be.
Valla tam Edgar öldürüyordu ha.
Evet, Edgar'ı ben de gördüm. Edgar'ı öldürüyordu.
Vallahi Edgar yıldız olmuş. Hadi bir savaş daha kazanalım ya.
Evet, kazanalım.
O da 9 dakika olmuş. Hani videodan görebiliyorum.
Yine elmas kaplı. Bir savaşçı kalmıştı.
Of ya. Bilmiyorum, ben bakmadım hiç. Ya o Fent'miş ya. Dur.
Amber mi seçeyim?
Evet, Amber seç, Amber. Ben Fent seçtim. Vallahi Fent güzel bir savaşçı. Tamam. İki tane efsanevi, bir tane gizemli var bizde.
Right, you'll get a kick out of this.
Bak bu Edgar gibi vuruyor bak. Alın lan size, debertirim oğlum size. Debertirim oğlum. Deberttim sizi ya. Debertirim oğlum seni de Edgar. Seni de debertirim oğlum.
Wanna fight the Fang?
Öldürürüm seni. Sen benim arkadaşıma mı vuruyorsun? Seni debertirim. Seni debertirim. Öldüm. Baba öldür onu, o beni öldürmüştü. O Edgar beni öldürdü.
Versene be gerizekalı, 5 tane elmasını var, öldürdü ya. Salak mıydı ya?
Seni debertirim oğlum. Seni debertirim. Debertirim. Seni debertirim oğlum. Sen kimsin lan? Kimsin oğlum sen? Kimsin oğlum sen? Ben bu Fent'i sevdim he. Ama Fent'in canı az. Tamam, öldürdüm onu. Edgar geliyor seni. Edgar. Dur, orada adam mı var? Bak şurada da var. Öldür onu. Öldürdüm.
Bak dikkat et, geliyor direkt.
Ay kaç. Lan oğlum şu altılı adam ölüyor da az kalsın. Baba elmasları koruman lazım. Evet.
Eyvah eyvah.
La Edgar'a gitsenize.
Okay, challenge accepted.
Nereye saklanmış ya?
Şikayet edeceğim, bekleyin. Şikayet ediyorum. Stop.
Ne istiyorsun? Kanka bir maç kaldı alalım.
Hile yapma. Şikayet et. Hile yapma, şikayet ettim. Hile yapma, şikayet ettim. Tamam.
Ulan 7 tane şey aldım bir anda. Yeni tane.
Oha.
100 kredi. Tazeyi açalım mı?
Ben de 5 tane aldım. Sen tazeye, biz tazeye açıyoruz değil mi? Sen tazeye açmaya ne kadar kaldı?
Yok ya.
Taze açılmaz ki. Tazeyi ben açılmaz.
Hadi.
Is that Spike?
Bekler misin? Senin telefonun feneri açılmış.
Allah sana kadar.
Ya şuradan çıkacağım. Ha, çıktım. Evet. Baba hadi başlıyor.
My tools ain't for fools.
Sen çevrim dışı olduğun için olmadı. Sen çıktın mı?
Kitlemiş tableti.
Ben Fent'i alıyorum yine.
Bırak.
Baba Frank bende yok, sende var.
Ulan.
Frank bende var ama şeyde, aşamalıda yok.
Tamam ben onu seçecektim. Ufkan diye bir çocuk seçti.
Bizden? He tamam. Frank tamam. Bir şey olmaz, Frank'imiz var Allah'tan. Sen top. Top. Kaleyi savun. Şu Mortis bak geliyor kaleye. Şu Mortis'i savunsanız da topu.
Oğlum bu nasıl bir...
Ya kalede sadece ben varım. Gelsenize yanımıza ya. Babam gol attı. Oo. Oo. Hop hop saldırı düzenleniyor. Attılar.
Ne oldu ya?
Kaybettik. Kaybettik.
Bir tane bile çalamadık. Hadi bak.
Bal gibi kaybettik. Neyse. Ne alsam ben? Hadi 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 saldır baba. Evet arkadaşlar, şimdi saldırmaya gidiyoruz babamla.
Ne yiyorsunuz lan? Konuşma.
Evet gidiyoruz arkadaşlar.
Ne yiyorsunuz?
Evet arkadaşlar.
Size soruyorum.
Evet.
Yap gözleme acı.
Siz değil.
Evet arkadaşlar saldırı. Baba sen o bak şurada adam var. Evet. Bak şurada da adamı öldürseniz rahatsız.
Bak ben ölürsem çok fena. 6 yıldızım var benim.
Baba onlar gitmiyor ki.
Oğlum o kadar 20'yi öyle tamamlıyorum sen. Anladın mı?
Bak benim de 4 var.
5 kişi öldürdüm. 5 kişi. Oo.
Wham bam, here comes Pam!
Evet arkadaşlar. O efsane bir şey. Şu efsane bir şey alsana baba. Bak aşamalının döneminde. Ne çıktı efsanede?
Oho. Kazenin daha yarısına geldim.
Bekçi bibi çıktı sana. Şu şey bak. Bak. Hadi baba hazır ver.
Efsanevi. Bu ne ya?
Ha ben açıkta hiç sevmem. Hadi hazır verdim mi? Natal çıktın ya. Ben Darryl seçeceğim. Darryl. Amber seç baba, Amber. Amber seçsene.
Durun, canım az.
Yok lan, olmuyor. Sıkıştır onu, sıkıştır.
Ben Darl'ı çok seviyorum arkadaşlar. Hop hop çekti bizi kendine.
Hadi birini öldürdük mü gidiyor hadi.
E tamam, bitti maç o zaman. Öldürdüm ben.
Şimdi öldürdük hadi.
Tamam. Bu kadar basit.
Gene yıldız oyuncu. Hep ben yıldız oyuncuyum ya.
E ben niye değilim?
Hmm.
E benim de 3, ben de 3 adam öldürmüşüm. 0 kez ölmüşüm. En çok hasarı vermiş. Benim de aşamalı, benim 4 tane aşamalı görevim kaldı.
Hmm.
Hadi.
Soydum. Şeyi alacağım ben.
Neyi?
Frank'ı.
Trent'i alsan. Ben de şeyi alayım. Darla. Sağlam güçlü bir karakter. Ben 8 bit aldım. Bakın ben 8 bit aldım. Nasıl ama 8 bitim? Lan bana vuruyorlar. Onların tasasını azar verin. Edgar deliyor taleye. Taleye Edgar deliyor. Savunun savunun, taleye Edgar deliyor.
Sen ona vur, ben. Ultim var. Ultiyle şeye vurmaya gidiyorum ben.
Dur ben şey. Dur dur. Şu Jesse'yi öldürmemiz lazım. Edgar geliyor, Edgar.
Ah be.
Baba acil vermen lazım. Doğdun mu baba?
Oğlum nasıl bu kasa nasıl bu hale geldi?
Ya gitmesene. Dur şuraya toruma attım tasaya. Tasaya toruma attım. Çalın burada. Tasaya torumada şu an.
Vur ona, gram canı var ya.
Tamam tamam. Hop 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 hop. Şikayet edeceğim. Hile yapma, şikayet et. Hile yapma, şikayet et. Hile yapma, şikayet ettim.
Baba.
Aa, benim de 8 bitti. Hasar ver görevim varmış. İyi oldu.
Hadi.
Dur şu şöyle görevleri alıyorum. Biz Nani'yi açacağız bir gün. Açabiliriz yani. Arkadaşlar Nani'yi açtığımda videoyu kapatacağım. Yani bitireceğim. Nani olmuş, şu an açamıyorum. Hadi. Hazır ver baba. 8 bit aldım yine. Yani, ay değiştiremiyor muyuz? Aa, 8 bit aldım. Ya elmas tapmaca olduğunu bilmiyordum. Bir de 8 bit almasaydım ya. Keşke 8 bit almasaydım ya. Elmas tapmaca olduğunu bilmiyorum. Surge geldi. Surge, Surge.
Oğlum vur ona vur.
Ya Surge ölmez ki.
Of ya.
Şu Surge. Bak Surge var baba, Surge.
Hadi öldü.
Bak Surge şurada, adamı öldürsenize. Ay hile yapacak ya. Hile yapıyorlar. Surge ölmüyor.
Ah, tamam öldü ya.
Lan senin üzerinize atlayacak sizi.
Hadi oğlum hadi hadi hadi. Öldür onu.
Öldüreceğim.
18 var ha.
Ya benim elmasım yok.
Tamam hadi. Tamam oğlum.
Lan yedili adam diyor. Kızımız yenisine düşmüş dolunaylar. Sen benim benim. Lan senin üzerine atlayacak sen değil. Sen beni bilemedin yere.
Tamam ben de bırak. Gel bizi koru.
Ha.
Beni koruyor.
Ben de tarıyorum. Tamam yendik yendik. Üzerimize atlayacak baba taç. Üzerimize atlayacak.
16 elmas. İyi. Nereye güzel ya?
Ya hayalim. 26 dakika olmuş.
Tamam yeter.
Evet. Evet arkadaşlar bay bay. Bugünkü videomuz bu kadar.